Siz nerede yaşıyorsunuz? Gözlüğünü çıkarsana. Gülmek yok ama. <clears throat> İzmir mi? Bir dakika. Mesela İzmir yazabilir miyim? İzmir'de görmüyorum da dur. İzmir nasıl bir yer? Aman İzmir ne kadar güzel bir yer olabilir ki mesela? Dur gözlüğü takayım, görmüyorum. İzmir. Ah. Atıyorum. İzmir bu kadar mı lan? <laughs> Hah, benimki daha büyük. Oo, çok fark varmış. Abo oğlum çok fark var lan. Aynı yere attırdın beni. Amına kodum. Abo. Kanka bir şey söyleyeyim mi? İzmir çok gelişmiş lan. Vallahi diyorum. Hani? Dur geri gel. Bura he. Bura yolmuş pardon. Var fark mı? Bekle. Fark var. İzmir'de deniz mi var lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum bizim Ziraat Bankası şunun. Bizde Ziraat Bankası yok. ATM'si var sadece ya. Oğlum adamların Ziraat Bankası binası var, binası. Bizde o da yok, sadece ATM'si var. Ziraat yazıyor kırmızıyla ya. Bursa mı? Bana çok yakınsın Melek. Bekle, ağla mı? Götüne girsin ranza. <laughs> Oha bu çok ağır oldu. Bekle. Bursa. Bastım amına koyayım, dur. Görkem hoş geldin. Çok merak ediyorum ya. Bekle Bursa. <laughs> Bu ne amına koyayım? Dust 1'e dönmüş burası. Bu ne lan? Bomba mı attılar buraya? Bu herhalde F-16 Duru mu? Vay! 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 Bizim chat'teki Duru'ya bir mesaj herhalde. Melek! Biliyordum oğlum senin duvarlara bunu yazdığını. Ezel main yer. <laughs> Allah. Valla. Samsunlu. Bir dakika bakacağım. Samsun. Yok Samsung. Efekti geç bastım kaçtı. Unutun bu şakayı. Bu şakayı unutun. Oha, Samsun'da deniz mi var lan? Yüce hoş geldin dost. Ama ne ki bir de bana hava atıyorsunuz böyle yerlerde mi? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? En azından benim oturacak bir dağ taşım var. Adam demire oturuyor. Bir de gelmiş diyor ki dağ değil. Yani İstanbul mu? Abicim İstanbul'a gittim ben. İki kere gittim bir de. İstanbul'da gerçekten taş gibi kızlar var. Bak ben çok utanıyorum. İstanbul. Arat abi. İstanbul'un neresine atacağım ama? Fatih hoş geldin. İstanbul bak. Attım amına. Oğlum kaç katlı lan bunlar?
Bir dakika, bir dakika, bir şey soracağım. Bir dakika, bir şey soracağım. Sizin yaşadığınız yerde en fazla kaç katlı bina var? Bakacağım Emirhan, bir dakika. Kaç katlı? Ben size şimdi bir olay anlatacağım şimdi size. İlk defa ev görüyor değil. Bizim burada yaşadığımız yerde 5 kat üstü apartman yapmak yasak. 5 kat üstü. Oğlum bak, siz şu olayı bilmiyorsunuz. Bak şimdi nerede o? Yaşadığım yerde bir şey. Size çok komik, trajikomik bir olay göstereceğim. Bak atıyorum. Nerede o? Şimdi sizin oteller kaç yıldızlı mesela? Sizin otelleriniz kaç yıldızlı? Atıyorum şuraya, göstereceğim şimdi size onu, bekle. Bizim öyle bir duruma geldi ki yaşadığımız yer bak. Bekle, atıyorum. Burası mıydı? Aynen burasıydı. Bak geliyor abi. Hop attım. Bak. Tek attım. Bak bizim Migros bu şimdi, tamam mı? Bizim Migros bu bak. Bu otel apartman otelden daha büyük. Anladın mı? Yani o yüzden sordum bu nasıl bir mantık diye. Yani apartman nasıl otelden daha büyük olabiliyor ya? 3 yıldızlı otel. Bu arada bunun içi bomboş ya. Kimse girip kalmıyor. Oğlum ne gülüyorsunuz? Ne gülüyorsunuz ya? Bak bir gün bunun klibini al. Bir gün o kadar ünlü olacağım ki Ataşehir Metropol'e taşınacağım. Donate mi bakayım? Bakayım dostum. Bana çok donate gelmediği için pek alakam olmaz ama Buy No Game. Bu arada ünlem donate yazarak siz de beni zengin edip bu boktan şehirden kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Mesela 5 yıldızlı oteller kaç para? Bu amına koyayım, bunun günlüğü 400 lira mı ne buranın? Vallahi diyorum bak, o kadar ucuz yani. Şimdi mailime bir kod gelecek. Kodu söyleyin bakayım. Eray atacak kanka 8.30'da. Kodu söyleyin. Beraber aynı şifreyi kullanın. Donate bak mı? <clears throat> Cem 3 TL, bir gün İstanbul Tuzla Yayla Mahallesi'ne gelirsen kiralık evim var, veririm sana. Yok hatta kat numara daire söyle de bizim chat'tekiler bassın oraya. <laughs> Adres verdi ya herif 3 TL atarak. 5000 lira günlük mü? <laughs> Ama şimdi şöyle bir şey var mesela. Siz okula gitmek için neye biniyorsunuz? Kayseri. Bakayım kanka. Minibüs mü deniyor? Kayseri. Neye biniyorsunuz mesela siz? Kayseri. Minibüs. Kaç TL mesela size minibüs? Bu ne lan? Amına koyayım, garanti tarihi esere yapıştırmışlar. Minibüs kaç TL size minibüs? Öğrenci ne kadar? 7 mi? 5 mi? 5, 7, 8. Bir dakika. Bir dakika. Biz Emrullah'la aynı parayı paylaşıyoruz. Biz de 15 lira. Öğrenciyim öğrenci. Bayra hoş geldin. Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim yaşadığımız yerde çok fazla insan bilmediği için pahalı olabilir. Ve bence yaşadığım yer komik gülünecek bir yer değil. Motor var ne minibüsü. Çok şanslısınız he. Böyle gülüyorsunuz hayat bok gibi diye. Telefonunuzu çıkarın bakayım. <laughs> Oğlum bu ne kadar iğrenç bir yer lan. Allah çok şükür böyle bir yerde yaşamıyorum. Burada var ya 2 dakika yürü telefonu alır götürürler bak. Vallahi diyorum telefonu alır götürürler. Bayla hoş geldin. Bu arada inik kalkık testi. İnik kalkık. Bekle. Dur. Birazdan bak. He, şunu yapalım bu arada arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz zaman burada çıkan bildirimleri açıyorum. Hem sizin Instagram'ınızın reklamı oluyor hem de birbirinizle kaynaşıyorsunuz. Mesela ne gelmiş bakalım. Ne gelmiş?
Siktir et, tamam. Siz dediğim olayı anladınız. İstanbul Gazi Osman Paşa Bakak. Yap al. Al. Siz böyle bana evinizi gösterince bir gün harbiden yolda kalırım. Gelirim evinize. Kapıdan beni içeri sokmazsanız banlarım ama he. Bura mı Gazi Osman Paşa? Ah. Attım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne lan? Dur dur, o neydi? Bu ne? Bir şey vardı orada. Ne o, mor bir şey vardı. Mor bir şey vardı orada. Ne vardı orada? Ne o? O ne lan? Dur dur, onu bulacağım. Bir dakika geri gel. Ne o? Otobüs mü? Amına koyayım, bir sor bakalım burada otobüs var mı? Ne o? Oğlum mor bir şey vardı ya. Yansıma mı? Hayır abi bir dakika. İstanbul otobüs, İstanbul otobüs. Bir dakika, sizin İstanbul minibüs otobüs. Görseller. Bu ne oğlum? Siz bunlara mı biniyorsunuz? Sincap hoş geldin. Bir dakika bir dakika. Bu otobüs değil bu otobüs değil, bu uçak lan. Oğlum bizimki şu kadar lan bak, ilk tekerlek tek teker lan bizimki. Tek teker bizimki. Bursa Nilüfer mi? Bursa ne gülüyorsunuz oğlum? Bursa Nilüfer. Yok yok. Bok gibi bir yerde yaşıyorum kanka ben. Bak Bursa Allah'ın ezeli seni. Bursa Nilüfer he. Aha Bursa aha. Aha bak şu araya 51 Bursa Nilüfer, haydi bakalım. Bu arada buradan BP'ye çok büyük selam olsun. Vallahi bir sponsorluk patlar. Şşş. Kanka şu tırda sikmek. Arayayım mı? <laughs> Arayayım mı yayında? <laughs> He? Dur dur, aranmaz aranmaz aranmaz. Öyle olmaz öyle olmaz, dur. <laughs> Ne? He, Bursa Nilüfer. Dur. Bursa ara. Nerede oğlum, Bursa Nilüfer'i göstermiyor ki. Yayında bakmalık, bakma bakayım kanka. Yayında bakmalık. Dur kafi kafi. Bekle. Bu ne? Aha benim otobüs. Vallahi billahi bunun aynısı. Bak.
Şimdi Macaristan'dayız şu anda.
Yemin ederim aynısı ya.
Bak Macar bayrağı. Bak Macar kızı. Ondan sonra bak Avrupa Birliği. Bak herkes bekliyor. Bak kimse yola atlamıyor ondan sonra.
Kanka amına sikeyim.
Bak otobüsler böyle.
Yo bizde yola atlanıyor. Sıkıntı yok. Yolda sikişiliyor da otobüsler böyle ama turuncu ya.
Macaristan'da boyu böyle otobüslerin. Tek tekerlek. Fakir ya. Tek tekerlek.
Bir de bizimkiler frene basmıyor ki. Dakikası gecikmiş bir minibüs şoförü kadar tehlikeli bir şey yok bu hayatta ya. Bakayım diye.
Gaza basıyor. Arka taraf sikeyim oluyor. Frene bir
Oğlum ben bir kere öyle düştüm amına koyayım. Siz anlattım mı ben onu? Ayaktayım. Şuturcum hoş geldin. Arkada oturacak yer yok. Kızlar var sarışın. Bayıldım lan ben burada. Bayıldım lan. Bayılıp düştüm. Anlattım ben oğlum, rezil oldum arkadaki dörtlü sarışın kızlara ya. Anasını sikeyim bak. Aya böyle duruyorum. Kahvaltı yapmamışım, su içmemişim. Freni bir koydu. Bayıldım lan ben orada sıcaktan. Siz siz olun. Güzel kızların olduğu minibüse binmeyin.